Kur'an-ı Kerim'de Mekki ve Medeni diye iki ayrı grupta toplayabileceğimiz sureler, ayetler grubu var. Hicrete kadar olanlara Mekki denir, hicretten sonra olanlara Medeni denir. Hicrete kadar olan bölümde Taif'te de inse, Peygamberimiz Mekke'nin dışında iken de inse o ayet Mekki'dir. Çünkü buradaki Mekki ve Medeni şehir, mekan olarak değil, hicretten önce, hicretten sonra manasına geliyor. Dolayısıyla medeni ayetlerde Medine'de inen değil, hicretten sonra inen ayetler demektir. Mesela Fetih Suresi Hudeybiye Anlaşması üzerine inmiştir. Mekke'nin yakınındadır ama medeni bir ayettir. Peki ayrımı yaptığımız zaman bize ne faydası oluyor? Şöyle ki, Mekki ayetlerde genellikle müşriklere imanı yerleştirme, iman etmelerini sağlama, bu nedenle de ahireti bol miktarda anan, Allah'ın varlığını, birliğini, kudretini bol miktarda anan, şirkten, putlardan bahseden ayetler genellikle Mekki ayetlerdir. Peki medeni ayetler dediğimizde Medine'de bir devletin kurulduğu, artık hukuk kaidelerinin lazım olduğu, insanlara farzların, vaciplerin yüklendiği, haramların belirlendiği bir ortam. Dolayısıyla medeni ayetlerde biz genellikle neyi görüyoruz? Emirleri, yasakları görüyoruz. Medeni ayetlerde artık iyi ahlaka ermiş bir müminin yapması gereken görevleri hatırlattığını görüyoruz.